Herkese merhaba. Bugün sizlere ben haritalama ya da tüm vücut ben analizi nedir? Onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Melanom adını verdiğimiz ben kanserinin erken tanısını koymak için yüksek riskli grupta olan hastalara uyguladığımız bir tanı yöntemidir. Yüksek riskli hasta dediğimiz gruptakiler vücutunda çok sayıda ben olanlar, büyük çaplı, kenarları girintili çıkıntılı, üzerinde çok renk olan, düzensiz yapıda benleri olanlar, açık tenli, mavi gözlü olanlar, güneşte ne kadar kalırlarsa kalsın bronzlaşamayanlar, çilli ve kızıl saçlı olanlar ya da ailesinde ben kanseri melanom öyküsü olanlar, bir de çocukluk çağlarında su dolu kabarcıklı, ağrılı, ciddi güneş yanığı geçirmiş olan insanlar bu yüksek riskli dediğimiz grubun içinde yer almaktadır. Bu hastaları ben analizi sırasında önce bilgisayarlı bir dermoskop, video dermoskop dediğimiz alet eşliğinde bunların ön, arka, sağ ve soldan kısım kısım fotoğraflamasını yapıyoruz. Bunun amacı şudur, bir sonraki kontrolde hastamız geldiğinde yeni çıkan bir ben olmuş mu yoksa eski mevcut olan bir bende büyüme var mı, bunu takip etmek için yapılır. Daha sonra hastaya dermoskop aletiyle tek tek vücutundaki baştan aşağı saçlı derisinden ayak tabanına, genital bölgesine kadar bütün benlerine tek tek bakıyoruz. Benlerin iç yapısını görebilmek için, çünkü orada bize asıl iyi ya da kötü olması hakkında bilgi veren şey orada. Yüksek riskli gördüğümüz, iç yapısını çok bozuk gördüğümüz benleri cerrahi olarak çıkartıyoruz. Orta riskli grupta olanları ise fotoğraflayarak bilgisayara kaydediyoruz. Ve sonunda tüm vücutun benlerine bakılmış ve gerekli olanlar da kayıt altına alınmış oluyor. Hastadan hastaya değişmekle birlikte ve aynı hastadaki benlerin durumuna göre en erken 3, en geç yılda bir kez olmak üzere takip muayenelerini yapıyoruz. Ve hasta her geldiğinde bu benlerin iç yapısına tekrar bakıp bilgisayar ekranında yan yana koyarak herhangi bir iç yapıda değişiklik var mı bunu değerlendiriyoruz. İç yapıda belirgin bir değişiklik olması bunun kanser lehine olabileceğine dair bir bulgudur. Bu durumda karar vererek gerekirse yine cerrahi olarak değişiklik gösteren beni çıkartıyoruz. Bütün bu işlemler bu yüksek riskli grupta dediğimiz hastalarımızda olası bir ben kanseri gelişmesi durumunda erken tanı koymak için bize son derece fayda sağlıyor ki bu oldukça tehlikeli, ölümcül olabilen deri kanserinde erken tanı koymak gerçekten hayat kurtarıyor.